Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir videoyla yine sizden gelenler serisiyle, ama bu seferkinin bir kısmı bizden gelenler. Bu dede bizden gelenler mi? Evet, bizim dede. Bakalım neler kazandık, neler yaptık. Dostlarımız, kardeşlerimiz de neler yapmış bir görelim. Yanımda Savaş kardeşim var.
Selamlar dostlar. Yepyeni bir videoya sizlerleyiz. <clears throat> Umarım dostlarımız güzel kazançlar yapmıştır. Zaten birkaç tanesinin gerisi dostlarımızın. İnşallah güzel vurgunlar olmuş diyelim, oyunlarımıza dönelim. yirmi betten dostumuz bakalım ne yapmış. Güzel. Hadi büyük yok mu? Tamam, çok güzel ekran var. Çok güzel. Bin geldi.
Harika bin, bu bizim değilmiş ya.
Süpersin abi.
Bu bizim değil.
Süpersin. Yok, bu bizim değil zaten.
He, bu bizim değil. Bu arkadaşların bam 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 bini yakaladık.
Bam bam bam. Daha, daha biz bini göremedik.
He, bini göremedik daha.
Biz daha bini göremedik.
Yüzü gördük, yüzü.
<laughs> yirmi bede güzel bir ödeme. Kardeşimiz şimdiden hayırlı olsun diyelim. Çok güzelsin.
Güzel, harika, harika.
Max almış, tamam. İşi bitirmiş abi.
Orada bin var, iki de alsan artık fark etmez.
İşi bitirmiş. Max almış zaten.
Aynen.
İşi bitirmiş. Kardeşimize hayırlı olsun. üç bin lira güle güle harcaman iyi dostum.
Şansın daim olsun.
Şansın daim olsun. Hadi dostlar diyelim.
Beğeni ve yorumlarınızı bizden esirgemeyin dostlar.
Bu benim, bu benim işte.
Bekliyoruz.
Bu benim. Çok iyi biliyorum.
Bu senin değil, bizim, ne demek benim? Ayıp oluyor ama ha.
E tamam, bizim işte Büyük dayı. Senin benim mi var?
Ha. <laughs>
Bakma ağzımızdan öyle çıktı. Dostlar kanallarımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Hadi.
Sizlerden ricamızdır. Yayınlarımıza bu kanaldan devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Abone olup like atmayı da unutmayın. Rica ediyoruz sizlerden. Haydi oğlum boş yapma. Kaç spini yedin gitti bak. Olmuyor böyle. Olmuyor. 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 Da güzel vurmuş.
He, elli çarpan gitti. yirmi beş çarpanı yakaladık.
Haydi bakalım.
Gönder binimizi.
Ve şimdi
Bin geldi işte.
çok güzel. bir milyon vurdu.
Bam bam bam.
bir milyon. Çok güzeldi.
Harika.
Yani izleyince bir zevkli oluyor insan gerçekten. Demek
Bunu canlı yayında yaptık yani ha.
demek ki biz e, dediğimiz zaman bu yüzden mutlu oluyormuşuz yani.
Aynen. Bunu canlı yayında yapmıştık değil mi?
Aynen öyle.
He.
Tabii iki tane daha var. Güzel abi. bir milyon üç yüz sekiz bin lira vurduk. Bu zaman güzeldi. Tadından güzeldi yani. Haydi bakalım diğer repliğe geçelim dostlar. Bu bizim değil. Bu bir tane dostumuzdan geldi. on sekiz betten bakalım neler yapmış. Şansı daim olsun diyelim. Haydi bakalım.
Dostlar bol bol yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Rica ediyoruz. Telegram grubumuza da bekliyoruz. yirmi beş var, altı var, yirmi beş açtı.
Güzel yirmi beş güzel.
Güzel.
Bam bam bam.
Hadi oğlum iki, üçü de aç.
Şimdi sağına soluna birer tane indir Gandhi.
Haydi oğlum.
Hadi lan kıllık yapma.
Haydi oğlum. Geldi, geldi.
Geldi geldi çok güzel iki tane birden harika.
iki tane geldi. Güzel.
Bam bam bam.
Burası güzel. Burası güzel.
Burada artık indirir.
Tamam, dördü de açtı. Tamam olsun.
Ha, artık tamam.
otuz bir var, güzel. on bir almış. Güzel. Devam.
Daha beş tipim var ya.
Güzel. Fena değil. Tamam. Burası da fena değil.
Aynı sen buradan arkaya gelse daha iyi vuracak.
Hmm. Hadi güzel, daha iyi vurman lazım.
Bir Q geldi bak.
Tamam, fena değil. Fena değil de yani. Alar mı alar. on altı bin.
Maske gelmedi öne.
İşte güzel.
Burada güzel.
Çok güzel oldu.
Bam bam bam.
Bam bam bam. Süpersin abi. Olur. Olur. Öyle devam. Böyle devam.
Harika harika otuz K.
otuz bin. Güzel.
doksan K oldu kardeşimiz. Lan kuşlardan arkaya göndersene be.
Tamam. Fena değil. Yine güzel. yirmi altı bin.
Güzel güzel. He.
Az değil.
Arkaya gelse duman eder.
İşte güzel.
Geldi kurtlar geldi.
Tamam işte abi. Süpersin. Olur. Nice.
Bam bam bam.
Bili şak şak şak.
Şak şak.
yüz kırk bir bin lira. Güle güle harca dostum. Şansın daim olsun diyelim.
Amin amin.
Haydi bakalım. Şöyle diğer replaya geçelim. Bu da benim. Bunu da belirteyim en baştan. dört yüz betten bakalım neler yapmışız. Hep beraber izleyelim dostlar. Yani benim değil, bizim o an.
<laughs>
<laughs> Yani hemen bak suratıma bakıyor ters ters büyük dayı.
Mesela yani.
Uzatma vereydin oğlum. Gel devam.
Bunu da canlı yayında yapmıştık.
Tabii tabii. Çoğu zaten canlı yayında.
He, hep canlı yayında bizimkiler genelde.
on üç binde böyle aldık. Gel devam.
beş oldu, kırk beş. Daha
Dostlar Telegram grubumuza hepinizi bekliyoruz. Çok güzel rolling etkinliklerimiz, nakit ödüllerimiz ve sohbet muhabbetimiz var dostlar. Gelirseniz hep beraber sohbetlerimizi, muhabbetlerimizi ve ödüllerimizi paylaşırız sizlerle diyelim. Haydi bakalım. Alın. bir x geldi.
bin geldi, bin yirmi.
Güzel olur.
Çok güzel, harika.
Nice. Aferin sana.
Karpuzlar dedik, uzatma geldi, güzel.
iki yüz altmış binde böyle. iki yüz altmış bin güzel. Olur.
Harika geldi.
Nice. Tamam. Güzel. on sekiz. Satmamız da var. Bakalım ne yapmışız.
Lan boş geçme, boş geçme.
Zaten uzatmaya genelde boş geçiyor.
He, uzatmayı genelde kendileri yiyor.
Namussuz oyun.
Hepsi aynı ya, bütün oyunlar aynı.
Hmm, genelde öyle.
Gitti gitti uzatma gitti gümbürtüye. Neyse güzel, üç yüz on dokuz bin harika.
Zaten güzel ödeme aldık. Şansımız daha iyi olsun.
Amin amin.
<laughs> Haydi bakalım. Aha. Olympus'un çocuğu bu da benim bu arada. Farmdan kapıştırmıştık elli x'i dün.
elli çarpana köşeye atmıştı aynen.
Güzel olmuştu.
Harika. Bam bam bam.
Çok güzel attı ama ya elli namussuz.
Hmm. Tam doksana attı.
Şöyle bin bin bekledim ama atmadı. Evet, bir tane dostumuzdan gelmiş. İnşallah şansı daim olmuştur diyelim. Haydi bakalım. Totemleri bol şansları göndermeyi unutmayın dostlar.
Hadi sweet.
Haydi oğlum. Tüm. Başka bir şey yok.
Karı kesti. Maviler.
Şeftali geldi. Mavi karpuz.
Karpuz, mavi, üzüm. Lan hepsini tekte bıraktı be.
Kesti. Namussuz. Son spin. Güzel muzlar gelir.
Muzlar, karpuzlar.
Tamam, karpuz pembe falan. Pembe lan. Çok güzelsin abi.
Güzel, çok güzel bıraktı. Bin de geldi, bin kırk beş.
Süpersin. Bir de bin geldi güzel.
Bam, bam, bam.
Bam bam bam. Süpersin abi.
Harika.
Çok güzel. altı yüz yirmi dört bin. Dostumuzun şansı daim olsun diyelim. Çok güzel ödeme almış. Helal olsun kardeşimize. Haydi bakalım.
Şansın daim olsun kardeşim benim.
Haydi bakalım son replaya geçelim dostlar. Bu da bizim bu arada, onu belirteyim. Dayının mavişi.
Ha bizim mavi Allah'ına kurban.
<clears throat>
Asaletli ya, şuna bak.
Burada da bir yüz x yakalamıştık. Haydi bakalım. Dostlar totemleri, bol şansları, bambamları göndermeyi unutmayın. Sizlerden ricamız. Telegram grubumuza da hepinizi bekliyoruz dostlar. Gelirseniz çok mutlu oluruz. Şimdiden sağ olun, var olun diyelim. Ben buna bir bağırdım. Öyle verdi yüz x'i. Yoksa işimiz yaştı büyük dayı.
Benim prensesime bağırmayın kardeşim.
Hak etti ama artık yani. O kadar zamandır oynuyoruz. Bir tane X atmadı adam gibi şimdiye kadar. Neyse ayarı verdim. Demek ki bunun hangi dilden anladığını öğrendim daha. Sen daha bittin.
Çocuğa karışmayın.
Sen daha yandın. Dostlar herkesi kanallarımıza bekliyoruz. Ben tekrar tekrar söylüyorum, sıkılmayın ama desteklerinize ihtiyacımız var dostlar.
Ay yıldızlar da.
Kanallarımız spam altında. Diğer kanalımız spam yediği için yayınlarımız yüz x'te çok güzel.
Attı attı. Bam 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 bam.
O yüzden bu kanaldan devam ediyoruz. Şöyle yorumlarınızı, like'larınızı atmayı unutmayın. Destek yemeyin bizlerden. Sizden diyelim.
Harikasın prenses.
Güzel.
Bu son replayımızdı değil mi? Dostlar rap videomuz buraya kadardı. Beğeni ve yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.
Dostlar bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Güzel olmuş. Dostlarımız ve bizlerimizin kazancıydı. İnşallah daha güzel videolarla karşınızda oluruz diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle dostlar. Ama burada da şov yapıyor şu an.
Yaptı yaptı.
Bir saniye. Yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın dostlar. Çok güzel. yüz on dört binde böyle almışız. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.